Bugün bahçe temizliği yapıyorum. Böyle otları kaldırıyorum. Papatyalar tohuma geldi. Onları alıyorum. Evet, burada pek çok ot tohumdan kurumaya geçmiş. Burada da dereotları tohuma kalkmış. Bu bölgede dereotu olduğundan haberim yoktu. <laughs> Bu bölgede tamamen dereotu olmuş, tohumlanmış. Böyle de sürprizler oluyor. İşte gıda ormanı mantığımız bu. Arada pek çok değişik yenebilir otlar mevcut. Şu arkadaki gül hatmiler gibi gül hatmi bahçesi yapayım diye düşünmüştüm. Tohumları şöyle bir atmıştım buraya, bir bahçe oluşur mu diye. Evet, dalların altında böyle bir bahçe oluşmuş. Gül hatmilerden oluşan. Şimdi bunları canlandırmak kalıyor bize. Kendisi burada yerini bulmuş. Buraya ara sıra sulayacağız. Daha doğrusu buradan zaten bir damlama geçiyor. Damlamaları buradan birkaç delikle burayı bir gül hatmi bahçesi yaparız.